Herkese merhaba arkadaşlar. Esen Hobi ve İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açarak yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beni Esen Hobi ve İşleri adlı Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Şöyle kısa bir ara verdim hanımlar videolara. Malumunuz Türkiye'nin geneli öyle sanıyorum. Malatya'da acayip yağmur, fırtına, rüzgar. O yüzden video çekemedim. Bugün böyle hava biraz açtı. Hemen fırsatı değerlendirmek istedim. Bugün böyle eskilerden ama çok güzel bir havlu kenarı yapacağız. Böyle iki renk, bir de beyaz kullanacağım zemininde. Öncelikle iplerimi söyleyeyim. Beyaz ipim Leylak marka 50 numara polyester bir dantel ipliği. Sizin elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Şöyle nasıl anlatayım? Saks mavisi tonunda bir ip kullanacağım. Çizmeli ama markası çizmeli ama numarasını bilmiyorum. Kağıdı düşmüş içinden, bulamadım. Bir de böyle bir ipim var. Böyle açık mavi bir tonunda. Videoda yine koyu mavi duruyor. Aslında açık bir mavi. Sanıyorum ışıktan, kameradan rengi değişik çıkmış. Açık mavi tonlarında bir ip kullanacağım. Markası Leylak, numarası 652 numara. İsterseniz hemen modelimizin yapımına başlayalım hanımlar. Modelimi sizinle birlikte yapacağım. Tığım 20 numara bir tığ. Öncelikle şöyle ipimi tığıma sabitledim. Kameramı biraz yakınlaştırmak istiyorum. Evet. İpimi tığıma sabitledim. Belli bir miktar zincir çekeceğim. Geçen bir arkadaş modellerimin işte böyle başlarken kaç tane zincir çektiğimi soruyor. Saymıyorum hanımlar. Şöyle uzunca yetecek kadar bir zincir çekiyorum. Modelimi oluşturuyorum. Kalan ucundan kalan fazla zinciri de kesip yakıyorum. Böyle yapıyorum ben. Kaç zincirle <laughs> başladığımı sormuş. Şöyle bir açıklama getirmek istedim. Şöyle bir miktar zincir çekiyorum modelime başlarken. Modelimiz çok eski bir model. Modası geçmeyen bir model. Annemde de görmüştüm. Çok eskilerden bir model. Nostaljik diyelim. Şöyle uzunca bir zincir çektim hanımlar. İpimi tığıma bir kez doladım. Aşağıdan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir atladım. 9. zincirimin içerisinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir tane kutucuk yaptım. Araya 3 zincir çektim. 2 zincir atladım. 3. zincirden girdim. 2 tane kutucuk yaptım. 3 zincir çektim.
2 tane zincir atladım aşağıdan, üçüncüye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 3 tane kameradan çıkmadan 3 tane kutucuk yaptım. Bakın bir de bu birinci trabzanım. Şimdi buraya trabzanlar yapacağım. Bu birinci trabzanım. Üçüncü kutucuğumu yaptığım trabzanım birinci trabzanım oldu. İpimi doladım. Bir kere hemen yanındaki zincirden aşağıdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım hemen yanına. Hiç zincir atlamadan dördüncü trabzanımı yaptım. Pardon. İpimi tığıma bir kez doladım yine. Hemen yanından girdim aşağıdan. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Beşinci trabzanımı yaptım. Buraya toplamda 5 tane trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. <clears throat> İpimi tığıma bir kez doladım. Aşağıdan 1, 2, 3, 4, 5 zincir atladım. 6. zincirimin içerisinden girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, bir tane trabzan yaptım. Araya 3 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Bakın. Trabzanımı yaptığım zincirin hemen yanından bir zincir atladım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Böyle bir ne diyeyim kutucuk oluşturdum. 3 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Bakın bir zincir atladım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir kutucuk oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Hemen bakın aşağıdan bir zincir atladım. İkinci zincirin içerisinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki kutucuk oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Aşağıdan 1, 2, 3, 4, 5 zincir atladım. 6. zincirimin içerisinden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, bir tane trabzan yaptım. Tekrardan biraz önceki gibi, yani buradaki gibi kutucuklar oluşturuyorum. 3 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Bir zincir atladım. İkinci zincirden girdim. Böyle bir kutucuk yaptım. 3 zincir çektim. Bir zincir atladım. İkinciden girdim. Kutucuk yaptım. 2 tane oldu. 3 zincir çektim. Araya aşağıdan bir atladım. Hemen ikinci zincirden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım.
3 tane böyle kutucuk oluşturdum. Böyle aşağıdan birer tane zincir atladım. İkinciden battım hanımlar. Bakın şöyle söyleyeyim. Şu an bu durumdayız. Ben modelimi bu iki ne diyeyim kutucukların üzerine, bakın buradaki ve buradaki kutucukların üzerine kuracağım. Eğer siz modelinizi daha enli istiyorsanız tekrar araya 6 zincir çekip bakın yine böyle 3 kutucuk yapıp istediğiniz enlilikte yapabilirsiniz. Ben model amaçlı olduğu için bu kadar yapacağım. Bu iki böyle kutucukların, bu iki tane böyle üçlü kutucuğumuz var. Bunların üzerinden kuracağım modelimi. Dediğim gibi siz isterseniz bunları bu şekilde 6 zincir çekip tekrardan aynısını yapıp uzatabilirsiniz. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. <coughs> Çok pardon. Bu birinci trabzanım. İpimi tığıma bir kez doladım. Bakın en baştaki kutucuğumun içerisine girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, 2 oldu. Trabzan yapıyorum. Kutucuğumun içerisinden üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Aynı kutucuğumun içerisinden 5 tane trabzan yaptım. Bakın 6. trabzanımı araya hiç zincir çekmeden ipimi tığıma bir kez doladım. Ortadaki ikinci kutucuğumun içerisinden girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 6 tane trabzanım oldu. Araya 3 tane zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Bakın aynı kutunun içerisine girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2. İlk trabzanımı buradaki kutumun içerisine yaptım. İpimi tığıma bir kez doladım. Bakın sondaki diğer kutucuğun içerisine girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Dördüncü trabzanımı yaptım. Beşinci trabzanımı yaptım. Altıncı trabzanımı yaptım. Bakın şu an bu durumdayız. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim araya. İpimi tığıma bir kez doladım. İlk kutunun içerisine girdim. 1. İpimi tığıma bir kez doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. İkinci trabzanımı yaptım. İlk kutumun içerisine. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Beşinciyi yaptım. Altıncı trabzanımı ipimi tığıma doladım. Bakın ortadaki kutunun içerisinden girdim. Buraya yaptım. Araya 3 tane zincir çektim. Aynı kutunun içerisine girdim. İlk trabzanımı buradaki kutucuğumun içerisine yaptım. Yandaki kutuya geçtim. 5 tane trabzanımı da buradaki kutuya yapacağım. Toplamda 6 tane trabzanım olacak. Bakın 3 taneyi yaptım. 4 5 <clears throat> 6 tane trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Bakın burada 4 zincir çektim hanımlar. Trabzanlarımın tepesine aşağıda 5 tane trabzanım vardı. Tekrardan 5 tane trabzan yaparak ilerliyorum. Burası havluya dikeceğimiz kısım olduğu için burası hiç değişmeden havlumuzun boyunca bu şekilde ilerleyecek. Burada hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Aslında modelimiz de çıktı sayılır hanımlar. Çok basit, çok güzel bir model. Üstüne renkli iplerle sık iğneler yapacağız. Tomurcuklar yapacağız. Bakın trabzanımı yaptım. 5 tane trabzan, tekrar 3 zincir çektim. Burada 3 tane kutucuğum vardı. Buradaki 3 kutucuğumun üzerine tekrardan 3 tane kutucuk yaparak ilerliyorum. Aralarda 3 zincir çekerek. Sıralı bir model. Sıralı ama eski bir model. Çok da güzel bir model. Ben çok seviyorum. Havlularda da çok güzel duruyor. Böyle iki renk kullanınca bakın 3 tane kutucuk yaptım. Şu an bu durumdayız hanımlar. Şöyle biraz ilerleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. İşimi çevirdim. Tekrardan bakın trabzanımın tepesinden girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. İlk kutumu yaptım. Buraya 3 tane kutucuk yapıyorum. İkinci kutumu yaptım. 3 zincir çektim. Bakın trabzanın tepesinden girdim. Üçüncü kutucuğumu yaptım. 5 trabzanımın da ilk trabzanını yapmış oldum. Yanına 4 tane daha trabzan yaparak burayı toplamda 5 tane trabzana tamamlıyorum. 3 zincir, pardon. 3. trabzanımı yaptım. Dördüncüyü yaptım. Bakın trabzanlarımı yaparken ipimi tığıma bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Bakın burası havluya dikeceğimiz taraf. Bu şekilde tüm havlumuz boyunca 50 santim olana kadar ilerliyor. Bu şekilde ilerliyor. Bakın hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. <clears throat> İpimi tığıma bir kez doladım. Bu arada 3 zincirli küçük bir yuvam vardı. Girdim oradan. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim araya. Aynı yuvaya girdim. Bakın yuva yaptım. İlk yuvamı yaptım. 3 zincir çektim. Aynı noktadan girdim. İkinci yuvamı yaptım. 3 zincir çektim. Aynı yuvadan girdim. 3 tane yuva yaptım.
Araya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bakın hanımlar 1, 2, 3 tane yuvamız var burada. Buraya dikkat ederseniz 3 tane yuva yaptım. 6 tane zincir çektim. İpimi doladım tığıma bir kez. Buradaki yuvamın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvadan girdim. İlk yuvamı yaptım. 3 zincir çektim. Aynı yuvadan girdim. İkinci yuvamı yaptım. 3 zincir çektim. Aynı yuvadan girdim. Üçüncü yuvamı yaptım. Bakın 3 tane yuvamız oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. İlk trabzanımı yapmış oldum. İşimi çevirdim. Bakın bu ilk trabzanım. İlk yuvamın içerisine girdim. Kutucuk da diyebiliriz. İkinci trabzanımı yaptım. Buraya 5 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5 tane trabzanımı yaptım. 6. trabzanımı bakın buradaki ikinci yuvamdan girdim. Bu şekilde yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Araya ipimi tığıma bir kez doladım. Aynı yuvaya girdim. İlk trabzanımı buradaki yuvama yaptım. Bakın sondaki yuvama 5 tane trabzan yapacağım. Toplamda 6 tane trabzanım olacak. Bakın ben baştaki trabzanımı da saydım. 3 oldu. 4, 5, 6 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim araya. Bakın ilk yuvama girdim. Aslında modelimiz çıktı hanımlar. Tüm havlumuz boyunca bu işlemi yaparak ilerleyeceğiz. Şöyle ben bir iki sıra daha yapayım. 3 tane trabzanımız oldu. Daha sonra kamera arkasında ilerleyeceğim. 4 oldu. Renkli iplerimizle nasıl sık iğne yaptığımı göstereceğim size. 6 tane trabzan doldurdum. 3 zincir çektim araya. Yuvamdan girdim. İlk trabzanımı yaptım. Hemen sondaki yuvama girdim. İkinciyi yaptım. Devam ediyorum. 3, 4, 5, 6 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın buradaki trabzanlarımın tepesine 5 tane trabzan yapıyorum. 5 tane trabzan yaptım. Her trabzanımın tepesine bir tane trabzan yaptım. Buradaki kutucuklarımın üzerine 3 zincir çekip bakın aralarda tekrardan 3 tane kutucuk yapıyorum. Aşağıda da 3 tane kutucuğum vardı. Daha önce de belirttiğim gibi burası havluya diktiğimiz kısım.
Bu yüzden burada model hiç değişmeden tüm havlumuz boyunca bu şekilde devam ediyor. Bakın 3, 4, 5, 6, 7 kutucuklarımı yaptım. 7 zincir çektim. İşimi çevirdim. Bu sırayı da yapalım. Ben daha böyle biraz fazla nasıl anlatayım? Kamera arkasında şöyle biraz uzatayım, modelimi yapayım. Daha sonra dediğim gibi renkli iplerle nasıl yaptığımı göstereceğim size. Sık iğne yapacağım üzerlerine. Bakın 3 tane kutucuk yaptım. İlk trabzanım oldu. Üçüncü kutucuğumun trabzanı. Tekrardan buraya 5 tane trabzan yapıyorum. İpim şöyle biraz açalım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Beşinciyi yaptım. Bakın şu an bu durumdayız. Modelimiz çıktı hanımlar. Bu şekilde tüm havlumuz boyunca devam edeceğiz. Burayı tekrar göstereyim. Daha sonra kamera arkasında böyle biraz uzatacağım. Ben modeli örmeye devam edeceğim. Daha sonra birlikte devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bakın buradaki yuvama girdim. Trabzan yaptım. Araya 3 zincir çektim. Yuvamdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Trabzan yaptım. Bakın ikinci yuvamı da oluşturmuş oldum. 3 zincir çektim. Böyle her yuvanın içerisine 3 tane tekrardan yuva oluşturuyorum. 6 tane zincir çektim araya. Buradaki yuvamdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvadan girdim. İlk yuvamı oluşturdum. Araya 3 zincir çektim. İkinci yuvamı oluşturdum. Dışarıdan araba sesi geldiği için videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Bakın 3 tane yuva oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu ilk yuvam. Bakın hanımlar. Modelimiz aslında çıktı. Bakın bu şekilde. Aşağıda nasıl yaptıysam, evet hanımlar bakın dediğim gibi aşağıda nasıl yaptıysam buradaki bakın buraya 5 trabzan, 1 trabzan buraya, araya 3 zincir, tekrar 1 trabzan, buraya da 5 trabzan, toplamda 6 trabzan. Yani burada ne yaptıysam bakın hanımlar bu şekilde tüm havlumuz boyunca 50 santim olana kadar aynı işlemi yapıyoruz. Dediğim gibi ben böyle iki tane ne diyelim aslında balık sırtı diyelim. İki tane balık sırtı üzerine kurdum modeli, model amaçlı olduğu için. Siz bakın buradaki bu aşağıda nasıl başladıysam burayı 3 yapabilirsiniz, 4 yapabilirsiniz, 5 yapabilirsiniz. Ya da şöyle bir tane yapıp mutfak havlunuzda da kullanabilirsiniz. İstediğiniz enlilikte yapabilirsiniz aslında. Model <laughs> değişikliğe çok açık bir model. Bu şekilde böyle biraz ilerleyip döneceğim.
Evet hanımlar, bakın böyle birazcık ilerledim. Model amaçlı olduğu için aslında bu model benim Instagram sayfamda var. Şöyle göstereyim. Biraz ilerledim. Şöyle ilk sıra böyle renkli ipimle döndüm. Şimdi buradan nasıl yapacağımı göstereceğim. Şimdi burada yaparken nasıl yaptığımı göstereceğim için burada da aynı işlemi yapacağız. Ben şöyle şuradan başladım. Bakın bu şekilde döndüm. Daha sonra kenarını tamamını sık iğne ile döndüm. Siz isterseniz dönmeye de bilirsiniz. Sadece şuradan renkli ipinizi bağlayıp şu şekilde yapabilirsiniz. Bakın ben saks mavisiyle olanı konuşamadım. Yaptım. <clears throat> Şimdi açık renk ipimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Bakın hanımlar, şöyle göstereyim. Şuradan bakın şuradaki en sondaki şöyle ilk balık sırtımın şöyle en sonundaki trabzanından girdim. Sık iğne ile kapattım. Buradaki trabzanımın üzerine 2 3 tane sık iğne ile doldurdum. Şöyle açıyorum. Bakın buradaki trabzandan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Kapattım. Aynı noktaya 1 2 3 4 zincir çektim. Kapattım aynı noktaya. Bakın buraya 3 tane tomurcuk yaptım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. 5 tane zincir çektim. Bakın buradaki yuvamdan girdim. Kapattım 5 zincirimi. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Bakın 5 zincir çektim. Buradaki trabzanımın şöyle ilk trabzanımın bakın altından girdim. Kapattım buraya. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Kapattım aynı noktadan. 1 2 3 4 zincir çektim. Kapattım aynı noktadan. 1 2 3 4 zincir çektim. <clears throat> Kapattım aynı noktadan. 3 tane tomurcuk yaptım buraya. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hanımlar bakın ben 5 zincir çekiyorum. Sizin elinizin işiyle bu 4 olur, 6 olur. Buraya takılmayın. Kasmadan, çok da geniş olmadan bu zincirlerimizi yapıyoruz. Bakın 5 tane zincir çektim. Buradaki yuvamdan girdim. Kapattım 5 zincirimi buraya. 1 2 3 4 5 zincir çektim.
Bakın şimdi göstereceğim. Burayı da yapayım. Buradaki, bakın buradaki kaçıncı sıramız? Üçüncü sıramızdaki balık sırtımızın bakın şöyle ilk trabzanından şöyle altından girdim. Sık iğne ile kapattım. 4 zincir çektim. Kapattım aynı noktadan. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı noktadan kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı noktadan kapattım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın tekrar buradaki yuvadan girdim. Kapattım. Şimdi göstereceğim size. Bakın hanımlar. Belli oluyor. Aslında kamerada bu renkler birbirine çok yakın duruyor. Aslında hiç alakası yok birbirinden. Buradaki kullandığım mavi daha açık bir mavi. Şimdi kullandığım kamerada daha koyu duruyor. Bakın hanımlar bu şekilde. Sanıyorum anlaşıldı. Bakın 5 zincirle kapattım. 5 zincirle tekrar şöyle göstereyim. Buradaki trabzanın altından girip 3 tane böyle dörder zincirle tomurcuklar yaparak bakın bu sıramı da böyle sıra sonuna kadar kamera arkası ilerleyeyim. <clears throat> Bitmiş halini size göstereceğim. Evet hanımlar, bakın sıra sonuna kadar aynı işlemi yaptım, geldim. Şimdi bakın burayı nasıl yaptıysam hanımlar burada da yine aynı işlemi yaparak burayı da böyle sıra sonuna kadar ilerleyip modelimi tamamlıyorum. Aslında bu model çok böyle kalan iplerinizi değerlendireceğiniz bir model. Kalan iplerinizi burada kullanabilirsiniz. Dediğim gibi videoda çok belli olmadı renkler aslında. <laughs> Normalde açıklı koyulu iplerim. Modelimiz böyle hanımlar, çok basit, sıralı bir model. Dediğim gibi buradaki bu balık sırtı sayılarını artırabilirsiniz. 3 yapabilirsiniz, 4 yapabilirsiniz, 5 yapabilirsiniz. Tamamen sizin kendi inisiyatifinizde olan bir durum. Ben kenarını böyle ütüsüz hanımlar bu arada. Kenarını da bu şekilde sık iğne ile çevirdim. Şöyle yakından tekrar göstereyim. Modelimiz böyle hanımlar. Umuyorum anlatabildiğim bir video olmuştur. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.